Hepinize selam T Z F C ailesi. Bugün sizlerle birlikte Miyon'un çocuklarına yirmi dört saat boyunca bakacağım. Uuu. Bu birazcık zor olacak ama boş verin. Miyon'um için olur. Şimdi hadi bakalım Miyonlar gelmiş mi? Arayalım onları. Şöyle aramaya gideyim de telefonu alayım. Aa geldiler bile. Bak geldi arkadaşlar Emma ve Luca. Ya ben erkek sevmiyorum, kız olsun. Aa onu da oynatacaksınız. Öf ya, oynatmayacağız ki. Sus kızım. Evet. Hoş geldin. Git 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 git. Ya telefonumu ver. Git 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 git. Oh be. Sonunda keyfime bakabilirim. Evet, bu biraz aniydi. Tamam, ağlama. Ağlama, ben ağlarım. Dur, bebek arabaları karışmasın da şöyle koyayım. Nasıl bir saniye bebek? Hadi gel arkadaşım Emma, gel biz oynayalım. Gel bak, burada bizim oyuncaklarımız var. Aa bak bu çok güzel. Evet gel gel oynayalım bir. O Luka ne yapacak? Luka'yı boş ver ya. O erkek gel biz kış kış oynayalım. Aynen ya, o erkek. Dur ilk ben yapacağım, sen yap hala. Sonra sen yap. Tamam, oo, çok eğlenceli bu. Ya ama Zoe teyze beni dışlıyorlar. Aa Luka dışlamazlar seni. Hadi sen git bakayım oyna onlarla. Dur ben daha kapıyı kapatmadım. Ya bu köpekler neyse boş ver. Gel canım. Gel. Hmm. Al bakalım sen şu yenilebilen slime oyunu. Yenilebiliyor mu? Evet. Hadi oyna. Tamam. O zaman yiyeceğim. Ye. Ye. Siz yemek falan yediniz mi? Aç mısınız? Yedik biz yemek. Evet yedik. Ya patla patla şuna lan. Patla şuna oğlum. Emma sakin. Emma. Sakin lan. Tamam ya. Sakinim. Aa. Uy. Aha da patlattım. Hadi burada bunu oynayacağım. Tamam sen oyna canım benim. Şimdi istediğiniz bir şey var mı? Hem bugün parka... A, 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 a.
Park mı? Park, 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 park. Durun ama, durun bak. Eğer sessiz olmazsanız uzun ay Ruby uyanır ve sizi asla parka götürmem. Tamam tamam. Sessiziz biz, değil mi? Evet. Tamam. Ben şimdi üstümü değiştirsem mi diye bakacağım. Siz şurada arkadaşlar göz kulak olun falan. Ben gideyim. Eee, uy, çok eğlenceli. Ya of ya, ben bunu sıkıldım. Şunun de tadı da güzelmiş. Neyse ben artık dışarıda oynayayım. Hı. Uy, bu çok eğlenceli. Oo, dikkat et. <laughs> Al sıra sende. Uy. Wow, po, po, patlatıyorum. Evet, üstümü değiştirmemeye karar verdim. Ne yapıyorsunuz bakalım çocuklar? Luka nerede? O, o bahçede oynuyor ama benim kafama bunu attı. <gasps> Ya tamam tamam, durun şunları durduralım, katalım şunun içine. Yanlışlıkla olmuştur canım. Gel öpeyim geçsin. Öptüm, geçti. Geçti. Tamam hadi hadi geçmiş bak. Tamam tamam, özür dilerim. Özür dilerim arkadaşım. Bir rica edeyim. Ben sorun değil. Gel bir oturayım biraz. Ay ne oturması, parka gidiyoruz ha. Bir dakika. Luka? Sen anneme kafaya takma. Gel biz biraz daha oynayalım. Evet. Uy. Uy. Bak çok eğlenceli bu. Hoppa. O Luka'ya bak. Luka'ya bakarken biz oynayalım. Lan. Ne yaptın? <laughs> Ya. Baba, sen. Ya ben oynuyordum böyle böyle parkta işte yolları sağladım. Gerçekten tamam söz bırakmam alacağım zaten. Beni bırakın. Ya tamam. O. Benim o kadar acımamıştı ya sana.
Saniye sakin ol. Bir dakika. O ağlama mı? Gel bakayım buraya. Gel gel. Sen yasaklamadın mı bu? Ha, yasaklamadın. Ay Allah'ım deliriyorum. Deliriyorum Allah'ım deliriyorum. Allah'ım sana geliyorum. Yine bensiz bir şey yapamıyor bu da ya. Ne oldu, yardım mı istiyorsun? Öpeceğim geçecek. Geçti işte. Allah Allah, bu kadar kolay. Geçti mi çocuklar? Neyse ben oturayım. Geçmiştir zaten. Geçti. Benim de oyun. Git ya, sen erkeksin. Tamam. Hadi biz parka gidelim. Gelin. Gelin. Allah'ım kamera. Bismillah demiştim. Kameraya el Fatiha hala. Hadi canım parka gidiyoruz. Parka niye gidiyoruz ya? Yok. Susun bakayım. Parka gideceğiz. Senin de annenin bugün. Oha. Abartma istersen. Tamam tamam abartmıyorum. Sen şeyleri taşı. Çünkü benim dört kolum yok maalesef canım arkadaşım. Canım kankacığım benim dört kolum yok. Bazılarınız tartışıyor. Yani kendi çocuğunu sen taşı. Bugün de senin çocuğun ama. Aksın sen bak. Uy. Ya bana da versene telefon. Sana yoksuz. Hadi gidelim biz, boş ver. E, çanta alsam mıydık? Boş ver boş. Her şeyi boş ver. Hadi bir parkta görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi biz geldik. Çocuklar da zaten telefon bakıyor. Luna da ay Ruby de burada oturuyor bizimle işte. Çocuklar zaten bebek arabasından inemez, kemerleri var. Yani biz bugün keyfimize bakabiliriz burada. Gel kardeşim. Dört çocuklu annesi olmak iyi miymiş? Vallahi hiç iyi değil. Aynen aynen aynen. Arkadaşlar annemler bir şey görmüyor. Evet. Aa, şunu görüyor musunuz? Aa, bu çok güzel. Ben bunu takip edeceğim. Aa, niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Dur. Gitme dur. Dur dur. Dur. Ya niye kaçıyorsun? Dur. Aa, şurada balon var. Onu alacağım. Balon kaçıyor. Balon kaçıyor. Gel buraya balon. İki tane oldu Allah'ım ya Rabbim Allah'ıma şükür.
Ya herkes bir yere gidiyor ya. Ana, o dondurma mı? Amca ben bir dondurma alayım valla. Kız dur, onun parası var dur. Ve alayım demiştim. Aldım bazı bir de. Neyim de. Ahaha. Ne? Gitme, uzaklaşma. Nereye gidiyorsun? Allah. Gel bakayım buraya. Boğuluyorum. Boğuluyorum anne. <laughs> Yiyeyim şöyle. Lan bu ne? Anne. Oo, bunlar çok güzel. Lan bu nasıl köpek? Ha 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 ha. Ben çocuklara söyleyeyim gidiyoruz. Çocuklar? Çocuklar! Ne oluyor? Ne oluyor? Çocuklar yok. Çabuk, çabuk sen şu tarafa git. Sen annesin ya, sen bak Allah Allah. Ben niye bakıyorum ki? Allah, neredesiniz? Kızım o ne lan? Lan bırak lan kızımı. Bırak lan kızımı. Bırak, bırak. Çabuk git, çabuk git. Tamam ağlama ağlama. Ağlama kızım. Gel gel. <laughs> Bebek arabamdan inme demiştim. Tamam bu ne yapıyorsun? Git lan çocuklar. Lan köpek git defol. Şu balonları da bırak çocuk ya. Ya ben bir şey yapmadım. Sus sus. Gel sen de otur, kemerini bağlayayım şöyle. Lan neredesin? Lan! Miyav! O beni mi çağırdı? Emma! Emma ne yaptın? Dur şuradakini alayım. Tutun. <laughs> Ne yaptın? Ya, ya vallahi yapmadım ben. Nasıl geleceğim? Eyvah. Nane yedim ben. Ya niye oraya gidiyorsun? Şimdi ben naneyi yedim ya. Gel tutun şunu. Tutun. Tutundum. Tutundum. Gel gel. Ya ama ben o tavşanı takip ediyordum. Üstünde. Çok kötü oldu. Tamam sus sus. Al çocuğunu. Ya. Hadi eve gidiyoruz. Yürü yürü. Yürü eve gidiyoruz. Uyuma saati geldi zaten akşamda. Oldu olacak. Havada kararıyor. Işıklar da yeni yakılıyor sana. Koş koş. Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle insan görmedim ben hayatımda be. Çabuk bin şuraya kızım. Binin bakayım.
Bin bakayım oğlum. Oğlum binsene lan. İkiliye mi bineceksin? Salak mısın sen? Bin. Ver kardeşine telefonu. Binecekmiş. Ya dur. Yani her şey iyiydi de Emma suya düşmeseydi iyi. Ay, Emma suya düşmeseydi iyiydi ya. Yani canlarım. Ben bak ben böyle yüz ifadesinde kaldım ya hala. Allah Allah. O kadar kızılır mı? O kadar da acımamıştır değil mi? Biz hala kötülük peşindeyiz valla. Şimdi beni suya attın. Evet anne, arkadaşımızı suya attın. Lan o kendisi düştü. Ben ne yaptım? Neyse arkadaşlar, bunlar bana daha çok kızmadan biz videoyu sonlandıralım en iyisi. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz.